Merhabalar. Bugün kazı kazan videosuyla sizlerleyiz. Şimdi adı kadar şanslı mı bakalım göreceğiz. Şanslı tekele gidiyoruz ve belli bir miktar kazı kazan alıyoruz.
Bu arada yapacağımız bu oyun yeni serimiz olacak. Bakalım ne kadar kazırsak ne kadar kazanacağız.
İzliyoruz. Ve şanslı tekel marketten kazı kazanlarımızı alacağız. Bakalım ne kadar şanslı. 10 tane 10 liralık, 10 tane 200 liralık, 3 tane 30 liralık, 2 tane bir diğer çeşitten 30 liralık ve bir tane 50'lik aldık. Toplamda 500 liralık kazı kazan aldık. Bakalım yüzde kaç çıkacak?
Çıkmıyor. Çıkmadı. Çıkmadı. Bakalım kâra geçecek miyiz?
Zarar mı edeceğiz?
Zarar mı edeceğiz? Şuradan bir 10 lira çıktı. Şurada bir 10 liramız var.
Tamam, bunu ayrı koyalım.
Şöyle koyduk. Bunda da yok. Bunda da.
Burada aynı sembolden 3 tane bulmamız gerekiyor.
Ve bonus ikramiyeden.
Ve bonus ikramiyeden de para sembolünün olması gerekiyor. Bu boş. Moraller düşüşte. <laughs> Evet, buradan ev çıktı bonustan. Buradan 3 sembol bulmamız gerekiyor. Bu da boş. Bugün şansımız yok anlaşılan. Evet, para 50 geldi.
50 geldi.
<laughs>
Güzel. Hadi bu güzelce bir şeyler daha çıksın.
Evet.
Hadi bakalım.
50 lira geldi.
Gelmedi.
Yapıyoruz. İkişer ikişer çıkıyor hep. Hiç üçlü denk gelmedi.
Evet. Bugünkü oyun bizi üzecek galiba.
Galiba. <laughs> Bonustan çıkmadı. Sembollerimize bakıyoruz. Ve semboller de bizi üzdü.
Evet.
Önce bonusa bakalım. Yat çıktı. Buradan çıkmadı. Boş. Oo, Uğur böceği.
20 lira.
3 tane Uğur böceği 20 lira. 3 tane Uğur böceği 40 lira etti toplam.
Bir 20 lira daha. 40 lira geldi.
Buradan 40. Toplamda 20'likten 90 lira kazandık. Bakalım. Oo, 1.20 daha geldi. Uğur böceği üçlü.
Güzel. Devamı gelsin.
<laughs>
Güzel.
110 yaptı toplam. Evet, sembollerden gelmedi.
Şu yoncalar da gelse iyi olurdu.
Evet, bu boş çıktı. Burası boş. Ve 20 lira da buradan geldi. Toplamda 130 lira.
Galiba.
130. Şimdi evet.
Geldik 30 TL'ye.
Şimdi öncelikle
Buradaki rakamları aşağıda bulacağız. 44, 24, 12, 04, 47. Ne yapıyor? 04, 12, 24, 44, 47.
46 yok. 8 de yok. 31 de yok. 32 de yok. Ve 32 Isparta. <laughs> 38 yok. 16 yok. 27 yok. Kaç o? 41.
41 yok.
Evet. 34 yok. 3 yok. 40 yok. Ve 26 yok. Bonuslara bakalım. Taç, atnalı ve elmas. Boş.
Evet, devam ediyoruz. Şu 30 liralıklardan umutluyum ama bakalım.
Bakalım neler çıkacak.
45 yok.
18, 31, 41, 42, 37, 8.
Evet, hadi gel. Hadi gel. 43. Hayır, yok burada. Bonuslara bakalım.
Bonuslara bakalım hızlıca.
Bonuslar. Bonuslar da yok.
Ve bonus da çöp. Battık.
Battık.